Firdevs Hanım ne yapmışsa yapmış. Bu da beni hiç ilgilendirmiyor. Ben Bihter'i seviyorum. Gerisi umurumda değil.
Benim de umurumda değil. Kim ne söylerse söylesin Adnan'ı sevdiğim için evlendim.
Açıklama yapmana hiç gerek yok.
Bu laflar özellikle Behlül'ün ağzından çıktığı için üzülmedim. İnsan ne yaşadıysa o kadar bilir. Seni az çok tanıdığım için söylüyorum. Dünyaya baktığın küçücük yerden bakıldığında bizim evliliğimiz biraz önce söylediğin o çirkin ifadelerle belirttiğin şekilde görünebilir.
Ben sadece duyduklarımı anlattım.
Firdevs Hanım'ın kızı Adnan Bey'i söğüşlemek için evlendi. Çok sıradan davrandın. Hiç yakışmadı. Veya yakıştı.
Seni affetmeyeceğim.
İnmeyecek mi aşağı?
Hayır.
Aa, ne oluyor buna?
Nihal, otur lütfen. Biz yemeğimize devam edelim.
Afiyet olsun.
Bugün ne tuhaf bir gün.